Efnan, ne yapıyorsun burada?
Seni bekliyorum.
Soğukta mı?
Aziz Bey sen beni hiç affetmeyecek mi? Allah aşkına yapma böyle bir şey de. Madem demiyorsun o zaman beni dinle. Hani nişanda babam beni rezil etti ya. Çok dokundu bana. Ettiği laflardan sonra ben ne yapsam, nereye sığınsam bilemedim. Sonra sen de beni bırakıp gidince ben dedim ki babam haklı herhalde. Aziz Bey beni beğenmiyor, kendinden aşağıya görüyor. Babam haklı dedim. O sırada da delege çıktı karşıma.
Karşına mı çıktı?
Nişan gecesi ben burada yürürken meğer o da bu yoldan geçiyormuş. Karşılaştık öyle.
Buradan mı?
Halimi görünce de bundan sonra incinmene gerek yok dedi. Ben sana yardım edeceğim dedi.
Sen de kabul ettin öyle mi?
Ya ne yapsaydım? Sen beni bırakıp gitmiştin, üstüne de rezil olmuştum. Ve çok üzgündüm, düzgün düşünemedim. Bana hanımlık öğretsin, ben de onlar gibi olayım istedim. Benden utanma istedim. Ama sonra hemen pişman oldum zaten. Evine gitmedim, evin önünden bile geçmedim ben. Sonra bir gece vakti benim karşıma çıktı, niye gelmiyorsun dedi.
Geberteceğim ben bu herifi. Ölümü benim elimden olacak.
Aziz sakin ol.
Olamam. O adam benim babamı öldürdü Efnan. O adamın oğlu senin namusuna göz dikti. Ben bu yüzden katil oldum. Bu yüzden bu şehirden gittim ben. Bu yüzden her şeyimi kaybettim. Sen nasıl hala o adamın evine gidersin? Nasıl o adamdan medet umarsın?
Allah aşkına bir beni dinle. Bana sonradan dank etti. Ben gitmeyecektim ama sonra işte onu bir daha gitmeyeceğimi söylemek için onun evine gittim.
Onun için bile gitmeyecektin.
Asker gönderdi peşime, ne yapsaydım zorunda kaldım. Ama gitmeseydim de telgrafı bulamayacaktım.
Telgraf mı?
Telgrafı ben orada buldum ama bana kızmandan korktum, söyleyemedim sana.
Yalan söyledin bana.
Mecbur kaldım.
Ben sokakta adamın biri elime tutuşturdu dediğinde bile sana inandım. O kadar sana güveniyorum. Ardını bile aramadım.
Aziz Bey affet beni. Ben çok pişmanım. Keşke ayaklarım kırılaydı, dilim kopaydı da gitmeyeydim. Ama yaptım işte bir kere bir hata.
Çok büyük bir hata ettim.
Sen kaç kere beni ezdin geçtin. Kaç kere yere çaldın, kaç kere ayağının ucuyla çiğnedin beni. Ben kaç kere affettim seni. En kırıldığım anda bile gitmedim, gidemedim. Evet bir kere hata yaptım ama cahilliğimden, kimsesizliğimden yaptım ben bu hatayı. Ama unutma, o telgrafı ben sana bir gün bunları öğrenip bana bunları söyleme ihtimaline rağmen getirdim. Babanı hain bilme diye, için soğusun diye.
Efnan. Pierre. Ne işi var bunun burada?
Cemo, Mustafa'ya çok üzülüyorum. Allah rahmet eylesin. Ama o çocuklara da çok üzülüyorum ya. Baksana ya. Ne yemek yetiyor, ne erzak yetiyor, ne odun yetiyor.
Ne yapsınlar Azimem, nereye gidecekler ki? Az biraz idare edelim ha.
Ya Cemo, sen benim öyle dediğime ne bakıyorsun? Ben zaten çok üzülüyorum o çocuklara. Bakma sen benim dediğime. Aa, bu da buraya yol yaptı kendine. Niye geliyor ki bu gene?
Her yeri arayın. Bakılmadık tek bir taş altı bile bırakmayın.
Mösyö Bey, Aziz Bey birazdan gelir. Ne bu? Ev basar gibi.
Monsieur Pierre. Ne oluyor burada?
Siz Türklerin çok meşhur bir lafı vardı. Yalancının mumu yatsıya kadar derler. Ha?
Anlayamadım.
O zaman şöyle anlatayım. Sınırda silahlar kaçırdığınızı ve karşılığında erzak aldığınızı biliyorum. Şimdi anladınız?
Bir ispatınız var mı?
Açın şu kapıyı.
Durun, burası benim özel mülküm.
Burası Fransız hükümetine ait.
Kıramazsınız.
Kimseden izne ihtiyacım yok.
Oui. Sizin için aşağı buraya kadarmış. Birazdan bu işin bütün sorumluları yaptıklarının bedelini ödeyecekler. Bu şekilde herkes Fransız hükümetinin malını çalmak ne demekmiş? Sizi ipe çektiğim zaman anlayacak.
Efendim.
Evet François. Yüksek sesle söyle içeride ne varmış, herkes duysun.
İçerisi boş efendim. Hiçbir şey yok.
Erzaklar buradaydı. Nerede bu lanet? Erzaklar buradaydı. Nerede bu? Lanet olsun. Bugün kurtulduğunu zannediyorsun, yanılıyorsun. Tekrar görüşeceğiz. Bu erzakları bulduğumda tekrar geleceğim ve o zaman hepinizi ipin ucunda sallandıracağım. Aziz Payidar.
Seni bekliyor olacağım Mösyö Pierre. Lakin evde bir şey bulamadığınıza göre derhal evimi terk edin.
Fransa!
Toplanın!
Aziz Payidar'dan gözünü ayırma. Bir saniye bile.
Erzaklar nerede?
Beyim içeri girelim. Her şeyi anlatacağız.